Herkese merhaba arkadaşlar yeniden. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim valla. <laughs> Hava buralar çok sıcak arkadaşlar. Ben de tabii bugün sıfır kollu giydim. Yazdayız sonuçta yani. Bunda da uzun kollu giyilmez. Neyse. Bugün sizlerle beraber Toca yani çok tatlı bir kanalı tanıtacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten çok tatlı ve dama var. Burada şöyle. Fotoğrafında, profilinde de Anya var. Anya çok tatlı bir anime karakter. Çok seviyorum ve bugünlerde de çok popüler arkadaşlar. Ama ne zaman çıktı hiçbir fikrim yok. Belki 2 ay önce veya 3 ay önce falan çıktı. Şu an ama çok tatlı bir şey arkadaşlar. Kanal. Burada gördüğünüz gibi bir videosu var. Uzun. Sesini açayım. Kısa zaten. Evet, gördüğünüz gibi böyle çok tatlı bir videosu vardı. Tatil vlog, yani tatile gitti. Vlog. Burada da yine benim için çok güzel bir edit var arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi bana da apayrı yakışmış ayol. Değil mi arkadaşlar yani? Bana da bir ayrı yakışmış. Bu arada arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu ağzımı nasıl değiştirdi? Halbuki ben böyle bu gülümseme yapmamıştım ki. Baksana sanki Toca Boca'dan çıkma gibi olmuş. Çok iyi. Hatta arkadaşlar inanılmaz tatlı küpeler yapmış. Bir de çok tatlı unicornlu bir şey giydirmiş arkadaşlar. Çok cute ve soft. Yani gerçekten çok sevdim. Zaten kendisiyle de arkadaş oluruz. Benim YouTube'da kankalarım vardı. Bir de arkadaşlarım var. Yani yakın arkadaşlarım. Bana normal arkadaş yok arkadaşlar. Yakın arkadaş var. Bir de kenkelerim var. Kenkelerim tam kenkem sadece bir 3 tane. Aha, doğru 4 tane yakın arkadaşlarım da bir sürü zaten arkadaşlar.
Yok ya. 5 tane. Ha, evet 5 tane. Diğerleri de normal arkadaşlarım arkadaşlar. Yani yakın arkadaşlarım. Yani böyle çok tatlı bir kanaldı. Ben bu kanalı çok sevdim. Videolar bunlardı. 23 dakika çekmiş bunu. Bunu bir gün önce çekmiş. Burada hiç oynatma listesi yokmuş. Burada da kanal yok. Burada da tanıtım. Çok tatlı. Şöyle. Selam, ben Anya. Size Çilek diye sesleniyorum. Bu kanalı Toka'ya hayranlığımdan açtım. Hakkımda. Adım Anya. Benim gibi adına vermek istemiyor. Yaşım 11. Ben de 10,5. <laughs> Nereliyim? Türkiye'liyim. Abone hayallerim 10, 30, 100, 200, 3, 350, 400, 500, 600, 700, 800 böyle. Ve 19 Mayıs 2022 bir tane de katılmış. Böyle çok tatlı bir kanal arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ben bu kanalı çok sevdim. Hem böyle soft kanallarda benim ilgimi çok çekiyor. Bir de çok tatlı yani. Yok, o konuşmamızda da böyle kalpler falan filan vardı. Çok şeydi. Yani bayağı güzel bir kanal arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Yani burada çok kaliteli videolar çekecek. Hatta böyle vlog videoları çekmek bence çok iyi. Bu vlogtan sonra daha güzel vloglar geleceğine <laughs> eminim yani. Yani böyleydi arkadaşlar bu kanal. Beğenmeyi, abone olmayı, zil tümü açmayı, arkadaşlarla paylaşmayı unutmayın. Beni de onu da. Görüşürüz. Bay bay.